Meclis Genel Kurulu'nda bütçe görüşmeleri bu kez bir ilkle başladı. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin çağrısının ardından siyasette esen yeni rüzgar bütçe görüşmelerine de damga vurdu. DEM Partili Tuncer Bakırhan'ın iktidarın atacağı adımlara her türlü desteği vermeye hazırız sözlerini Devlet Bahçeli uzun uzun alkışladı. Bakın sonrasında neler oldu.
DEM Parti olarak bu konuda üzerimize düşeni yapacağımızı meclis huzurunda bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Genel kurulda tarihi anlar böyle kayda geçti. DEM Parti eş genel başkanı Tuncer Bakırhan'ın sözlerini MHP lideri Devlet Bahçeli uzun uzun alkışladı. Bahçeli'nin tarihi Öcalan çağrısının ardından siyasette esen yeni rüzgar bütçe görüşmelerine de damga vurdu. Oturum başlamadan DEM Parti Meclis Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder, Bahçeli'nin yanına gelip tokalaştı. İki parti arasındaki ilk temas da o an sağlandı. Ardından DEM Partili Tuncer Bakırhan çıktı kürsüye, Bahçeli'nin çağrısına destek verdi.
1 Ekim'den itibaren Sayın Bahçeli'nin başlattığı tartışmaları olumlu ve önemli gördüğümüzü belirttik. Bu oldukça kıymetli bir tutumdur. Tarihi bir fırsattır. Bu fırsatı heba etmeyelim.
O desteğe alkışla yanıt verdi Bahçeli. Bakırhan da kürsüden indi, yerine geçerken Bahçeli'yi selamladı. Bahçeli'nin kurmaylarından da destek geldi.
Kavgayla, kutuplaşmayla, siyasi kör dövüşleriyle kaybedecek zamanımız yoktur. Huzur içinde terörsüz Türkiye amacımızdır. Zaman bir ve beraber olup zalimlerin oyununu bozma zamanıdır.
DEM Partililerin Öcalan'la görüşmek için yaptıkları başvuruda son durumu da Adalet Bakanı Yılmaz Tunç açıkladı.
26 Kasım'daydı başvuru dilekçesi. Dilekçeyi aldık. Bu süreç devam ediyor. Uygun bir günün belirlenmesiyle ilgili bir çalışmamız olacak.